Road, line, and the leading. It's explained planning of the nominal operation. In the perspective of company strategy is focusing on consistent choice in the meeting the
Dinlesene.
Hiç ders modunda değilim.
need. For this reason, things that do not contain choice, like doing something better or running faster, are not strategies.
Dün geceki müzikler kafamda çalıyor hala. Yüzün gerçekten kardeşinle boğuşurken mi oldu?
Dedim ya şakalaştık diye.
Because doing something worse can't be preferred choice.
Çocuk musunuz siz?
A good strategy has better chance of success.
Kuzey öyle biraz evet.
It has some certain principles.
Yakışıklı çocuk ama.
Öyledir.
What are these principles?
Sarışın ama.
Paying regard to the consistency of the goal and the tool and the consistency of the goal with the resource that company has.
Ben sarışınlardan hoşlanmam. Bence sen ondan daha yakışıklısın.
What else?
Çizgilerin daha özel ve anlamlı.
The clearness of the focusing.
Banu dersi dinlesene.
The most important determines the strategy is clearing out what can be done as well as what cannot.
Mesela Grek burnunu çok beğeniyorum. Ay!
What can I strategically do to catch your attention, dear friends? Would you like to watch a cartoon?
Sorry.
Merhaba, buyurun.
Cemre Çayak ben görüşmeye çağrılmıştım.
Evet, buyurun bekleyin.
Yalnız tam bana söylenen saatte geldim. Hemen alırsınız değil mi?
Herkes aynı saatte çağrıldı. Bekleyeceksiniz.
Benim vaktim yok ama.
Siz bilirsiniz. İçeride ışık kuruluyor. Bitince sırayla deneme çekimini alacağız.
Ne kadar sürer?
Az sonra başlarız. Siz bu metni çalışın lütfen. Hazırlanın çağırana kadar.
Peki. Efendim anne.
E ne oldu?
Şimdi geldim.
Geç kaldın.
Daha başlamamış bile bekleyeceksin dediler.
Kalabalık mı?
Evet. Doluşmuş yine herkes. Aynı yüzler. Ajans kapılarında beraber yaşlanacağım bu kızlarla.
Gittin değil mi? Gerçekten oradasın. Bak Allah aşkına doğru söyle.
Buradayım anne, buradayım. Yönetmeni telefona vereyim istersen.
Aman iyi tamam. Bak bitince ara.
Tamam ararım.
Bol şans aşkım.
Bay bay.
Çekime çağırdılar da Cemre'yi. Bir dizi filmi varmış neymiş?
Aa,
Bilmiyorum bakalım.
hayırlısı inşallah.
Amin amin.
Bu kadar hızlı yürümek zorunda mısın? Yetişemiyorum.
Öğrenciye gideceğim. Geç kaldım.
E tamam ben bırakırım.
İsmet Hoca'nın dersine girmeyecek misin?
Ay yok ya çok yorgunum. Eve gidip uyuyacağım. Akşam yine bizim evde bir şeyler var. Enerjimi toplamam lazım.
Çok devamsızlığımız oluyor Banu Hanım.
Ay git bunu da babama yetiştir olur mu?
Olur.
Acıyor mu?
Ha? Yo.
Kardeşinin de elinin ayarı yokmuş yani. Ne biçim şaka bu böyle? Ha, sen bir de onun yüzünü gör diyorsun.
Hayır yok canım, onda bir şey yok.
Ne okuyor demişti?
Kuzey mi? O bıraktı okulu.
Niye?
İşte bıraktı. Yurt dışına gidince dağıttı biraz.
E ne yapacak şimdi, çalışacak mı?
Bilmem, çalışır herhalde. Babamın yanında bilmiyorum ya.
Pek yakın değilsiniz galiba.
Yo, yakınız. Siz bu topuklarla nasıl yürüyorsunuz? Aklım almıyor.
Ay sorma.
E giyme o zaman. Boyun uzun zaten.
E ama seviyorum. Al sen kullan.
Gerçekten mi?
Çok yorgunum, biraz gözlerimi kapayacağım.
Peki.
Ay çok sıcak oldu. Açalım şunu.
Kır çiçeklerinden bir taç yapmıştı bana. Saçlarıma takarken kalbimin sesini duyuyordum. Yerinden çıkacak sandım. Öyle hızlı çarpıyordu ki. Bir daha o kadar yakın olamadık hiç. Ne ellerimiz değdi birbirine ne gözlerimiz.
Aa, Onur geldi. Biz de tam senden bahsediyorduk. Nasılsın? Eşin nasıl, çocuklar?
Yeterli. Teşekkür ederiz. Biraz ara verelim.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
Evet, şu benim adresim. Mail adresim de sizde var zaten.
Evet.
Ne zaman belli olur?
Bilemiyorum. Sizi ararız. İyi günler.
İyi günler.
Bakın. Bu takvime göre biraz hızlandırmamız gerekecek olabilir.
Merak etmeyin Barış Bey. En geç 15 gün içerisinde Paris'te dergilerde oluruz.
10 gün.
Barış Bey. Merhaba Cemre ben. Güney'in arkadaşı. Banu'nun doğum gününde tanışmıştık.
Ha evet tabii ya. <laughs> Özür dilerim, tanıyamadım birden. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de audition'a gelmiştim bir proje için. Şimdi çıkıyordum, sizi görünce bir merhaba demek istedim.
Aa, çok naziksin. <laughs> Çok sevindim. İyi çalışmalar.
Güle güle Barış Bey.
Hoş tesadüf. Biz de bu ajansla çalışıyoruz. Bir reklam projemiz için sunum yaptılar.
Şu demin çıkan kız nasıl bir şey, işimize yarar mı?
Çok güzel kız ama felaket yeteneksiz.
Yapma ya. Barış Bey'i tanıyor. İşe alsa iyi olurdu.
Sakın.
Demek oyunculukla ilgileniyorsun.
Aslında ben ilgilenmiyorum da nereden bulmuşlarsa numara bulmuşlar. Aradılar. Ben de meraktan geldim.
<laughs> Ne oldu peki?
Bilmem, deneme çekimi yaptılar.
Anladım. Nereye gidiyorsun? Bırakalım seni.
Ay yok, teşekkür ederim. Benim yolum çok uzak, eve gidiyorum.
Gel.
Ama çok ters olacak size.
Önce hanımefendiyi bırakacağız.
Zahmet olacak.
<laughs> Olmaz. Demek oyuncu olacaksın.
Yok canım. Macera işte. Anı olsun diye.
Macera.
Evet, geldik.
Aman.
O koltuk daha rahat değil mi?
Evet.
Üşenme, in in.
Geçtim.
Hadi canım yarın görüşürüz. Teşekkür ederim. Banu ne oluyor?
Dün gece rüyamda seni gördüm biliyor musun?
Bence hala uyuyorsun. Hadi git dinlen biraz.
Ama çok hoşuma gitti.
Güle güle.
İyi dersler.
Ay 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 o kadar derin alma işte orayı. Çayımız demlendi mi bir bak bakayım.
Tamam.
Bu kim burada durdu?
Çok zahmet oldu.
Dur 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 dur. Cemre kim bu?
Barış Hakmen.
O kim?
Bakma. Güney bunlarla çalışıyor işte golf kulübünde. Atilla Bey'in oğlu. Aslında üvey oğlu.
Sen nereden tanıyorsun peki?
Kulüpte görüyoruz birbirimizi ama ilk defa geçen gece konuştuk, sohbet ettik Banu'nun doğum gününde.
Banu kim?
Atilla Bey'in kızı. Bununla anneleri bir. Barış Bey kadının ilk kocasından. Geçen gece bir doğum günü partisine gitmiştik ya.
Ha tamam.
İşte orada tanıştık. Bugün de ajansta karşılaştık.
Ay onun ajansı mıymış yoksa?
Ay yok canım. Onun reklam işini mi ne yapıyorlarmış? Yurt dışında bir ilan bastıracakmış galiba. Çıkarken karşılaştık. Bırakayım seni de dedi.
Beşiktaş'ta değil mi ajans?
Yıldız'da.
Ay seni ta oradan buraya mı bıraktı?
Çay varsa içerim kızlar.
Getireyim.
Otur otur
Ay ne iyisi?
Ne iş yapıyor?
Bilmiyorum ama fabrikaları falan var galiba bunların.
Bekar mı?
Ay bak neye çalışıyor kafası ya.
Düşünürüm tabii ne olacak? Adam seni ta nerelerden nereye getirmiş. İlgileniyor belli.
Kibarlık yaptı adam. Güney'in patronunun oğlu diyorum.
Ay tamam anladık.
Kim bilir ona ne kadar değer veriyorlar ki? Bana da kibarlık yaptı adam.
Ay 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 ay. Her yere de bir güney sıkıştırmasan olmaz yani. Çok zengin adam ama belli. Araba şahaneydi.
Sağ ol Hacer.
Afiyet olsun.
Oldun mu böyle zengin olacaksın işte.
Çekim nasıl geçti?
Bilmem fena değil. Ararız dediler.
İkinci çekime falan çağırmadılar mı? Aramazlar o zaman.
Kendileri bilir.
Ay sen şu Barış Akmen'e bir söyleyiverseydin be, bir torpil yapıverseydin.
Ay ne münasebet anne, niye öyle bir şey söyleyecekmişim ya?
Ama bu işler böyle oluyor kızım. Birini tanıyorsan işin yürür, tanımıyorsan öyle ağzı açık beklersin yıllarca.
Benim bir şey beklediğim yok. Sen istedin diye gittim.
Sen şu Barış Akmen'e bir daha bir söyleyiversen.
Ha hayır dedim anne ya. Aa.
İyi tamam. Ne halin varsa gör. Ay sen de bitir artık şunu canım. Şimdi müşteri gelecek kalacağız.
Sen nereye hazırlanıyorsun böyle?
Handan Hanımlara davetliyiz akşam yemeğine. Evlilik yıl dönümleriymiş.
Seni de mi çağırdı?
He. Buraya saçını yaptırmaya geldiğinde söyledi, ısrar kıyamet.
Allah Allah.
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?
Ya gitmez olur mu canım ama çok şaşırdım.
Yavaş yavaş kaynaşmak istiyorlar zar.
E harika.
Ay ben ayıp olmasın diye gidiyorum. Kadıncağız kibarlık etti, çağırdı. Şimdi istemek olmaz.
Sağ ol.
Ay bırak, kafamdaki düşecek şuradan, çekil.
Ay tamam.